Ay bu ne? Korktum. Ay. Oh. Rüyaymış sanki. Kardeşim sen de mi uyandın? Evet uyandım tabii. He. O neydi? Ben de bilmiyorum abla. Ben bir tuvalete gideyim. Git bence de. Ay bu ne? Bu ne ya? Ölüyorum. Yemek yapalım. Oh be bitti. Şş. Elimi yıkayayım. Abla ben dışarı gidiyorum. Tamam. Ay televizyon izleyeyim de. Ya bu değil. Heh bu. Ay ben de. Annem nerede? Yemeği yemiş çıkmış. Ay tavuğu yedim ya, ben onu yapacaktım. Tövbe estağfurullah. Pişsin. Piş tavuk piş. Özgürlüğe piş. Heh pişti. Hemen de pişti. Ah. Aldım. Şimdi de bu soğusun.
Ben bunu nereye koydum? Aman koyduğum yere koyayım. Bir süt alayım da. Süt koyarım bardağa. Ay bu annemin babamın bardağı. Heh, bizim bardağımızdan. Heh. Heh, sütümüz. Ana. Süt nerede? Süt oldu. Süt yap. Aman iç. Bu ne? Çok kötü. Hoş. Aman. Boş ver. Geri koyalım yani. Sakın su düşman. Su. Masamızda yok. Sen şunu al. Heh. Tamam. Heh. Şunu da koyayım. Evet. Heh. Tavuğumuzu da koyalım. Soğumuş. Arkadaşlar özür dilerim. Mesaj geliyor biri. Çok özür dilerim. Ben de kardeşim yemek az kaldı. Tamam abla. Ondan sonra nereye gideceğiz abla? Bilmem ki. Ben de bilmiyorum. Aman boş ver. Buldum ben. Nereye? Sürpriz. Çok güzel bir yere gideriz. Aa, bizde bıçak yok. Bizde bıçak yok.
Böyle oluyor mu? Kız böyle de olmuyormuş bu. Ama böyle de yersin değil mi sen? Yerim abla. Yanına koy yeter. Çok garip bir şey oldu. Gel ye ye. Ye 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 ye. İç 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 iç. Ye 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 ye. Anam yeme. Arkadaşlar yarısı gözüktü. Özür dilerim. Bunu ben yiyeyim. Bu büyük. Al sen sev. Ya bunu da içeyim ben. Toplayacak halimiz yok. Geç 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 geç. Televizyon kapat kapat kapat. Gel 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 gel. Ay şunu da diğer müşteri için koyayım. Anam uçtum. Geldik geldik geldik. Anne bu kadar önemli mi? Çıldırdın mı sen? Çıldırmadım. O ablayla öyle konuşulmaz. Geç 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 geç. Merhabalar efendim, merhabalar. Bana şu pastadan verir misiniz? Otur otur otur. Tamam. Heh. Alın. Beyefendi masada yer yok. Tamam onu ben ayarlarım. Ne oldu abla? Fikrim yok benim. O zaman.
Arkadaşlar erkekler siz bilmiyorum, ondan böyle yaptım. Ne yapayım yani? Yani tövbe estağfurullah. Al yine haturt. Derereret. Derereret. Allah! Det. Ana, içinde bir şey yokmuş ya. Dedem, teyzem, kayından bana bir şey verin. <laughs> Veririz amca, veririz. Ne istiyorsun? Bana bir turta verin. Tamam, veririz. Turta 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 bak. Şundan yaparız artık. Yapacak bir şey yok. Al dede. Tamam. Al bir de şundan iç. Tamam. Oh, thank you. Kara ekmek yiyeyim ben. Sen de şunu ye. Dede sen aç mısın çok fazla? Çok açım ben. Çok. Çok. Ben aç değilim. Çok açım ben. Çok. Çok açım. Size bir süt vereyim mi? Verin verin. Ne isterseniz verin bana. Vereceğim. Yavrum. Şundan vereyim ben size. Bir tane alın, biraz da bundan koyayım. Sütün içine bir de bundan bir daha koyayım. Teşekkürler yavrum. Allah razı olsun. Bir şey değil dede. Sana başka ne vereyim? Şu şekerle verdim. Sen ver. Tamam dedem. Veririm. Vereyim, vereyim, vereyim. Veremeyim. Aman. Şundan vereyim dede. Veremeyim de. Evladım vereyim diyorum, ver. Veremiyorum dede. Bence ben size bunlardan vereyim. Yavrum vereme.
Dedem ben senin ellerini öperim, gözlerini öperim. Öp yavrum gel. Öyle demiyorum. Öyle demiyorum. Öyle. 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 Öyle dedim bile. Darararat. Geliyor. Öpücük yüzü yok. De. Geliyorum. Oh uyudum uyudum. Yes. Dedem uyanmadı. Uyandım yavrum, gözlüğüm de çıktı, gözlüğüm de çıktı. Dedem ekmek arasında ne yapar? Ekmek arasında şeker yap. Ne? Al yaptım dedem. İyi mi? Biraz da çilek koyayım. Bak. Ye dedem. Parturt. Darararat. Ana kanalizasyonda bir şey yok. Ne doldurayım? Dıt. Şunları almasınlar diye bunları koyacağım. Oğlum ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum dedem. Heh. Hazır mı? Ye. Tabağı da ye. Dedem bakkal sömür. Biliyoruz. Sen de doy. Gidem gidem. Darararat. Evet, geldik sonunda. Kıyafetçiye de geldik. Sen küçükler bölümüne git. Tamam ablacığım gideyim. Gidiyorum. Geldim. Aa, çilek. Çok güzel oldu.
Beni bırakın. Abla beni, abla. Abla var benim. Sizi döver görürse. Hiç kimse beni dövemez. Beni de dövemez. Bro. Darararın. Aa, bu tam bana göreymiş. Ne bana göre? Aa, şu. Vallahi bana göreymiş kız. Dur kıyafetimi giyeyim. Şu da bana göre. Bu da bana göreymiş gerçekten. Bu da şu elbise. Başka şuradan şu elbise. İğrenç. Hadi bir çanta alalım ya şuradan şöyle. Aa, ben şunu çok sevdim. Aa, gerçekten bu da bana çok güzel. Bu da bana güzel olur. Ana, yemyeşil oldum, çok tatlı oldum. Gece de kaldım iki tane. Abla benim alacağım. Darararot. Bu bana oluyor mu? İyi, beni bırak. Seni de döverim ben. Darararot. Darararot. Sen nasıl git? Ben ne yaptım? Hadi abla gidek. Kaçıp gidek. Bay bay. Arkadaşlar bence bu video <laughs> bitsin artık. Bay bay.